Ulan geldik Diyarbakır'a da iki kelime Kürtçe bilmiyoruz. Bizim burada iş yapabilmemiz için Kürtçe öğrenmemiz lazım. En iyisi oradan buradan milletten Kürtçe öğren.
Çidir lan kuşxane.
Çi diyor ula kuşhane. Bu de herhalde bana ne bakıyorsun falan dedi. Bunu ben aklımda tutuyorum.
Kuro bir sene bir sene.
Bir sene bir sene.
Kuro lede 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 lede.
Lede lede ben bunu unutmayayım. Bu da lazım olur. Çok yoruldum ya. Burada en iyisi biraz dinleneyim. Bunlar bana ne bakmıyor ya? Neydi lan Kürtçe? Çi diyor lan kuşhane.
Ev kira bir kuşxane. Mer ne?
Bunlar beni yanlış anladı.
Kira bir kuşxane ulan.
Kardeş benim Kürtçem bu kadar valla bak bir de lede lede biliyorum. Lede lede.
Le bide le dedim işte.
Bir sene abi bir sene.
Bezra Mehmet Tepkujin lav.
Lede lede Allah senin belanı versin. Bir sene bir sene olmasa bunlar beni öldürecek.